Videomuzda Bilgem Bilişsel Gelişim Erken Müdahale ve Destek Merkezi olarak sizlere otizmin tanılanmasında ülkemizde yaşanılan problemlerden kısaca bahsetmek istiyoruz. Ülkemizde tüm yetersizlik gruplarında olduğu gibi tanılama süreçleri, sağaltıma başlama süreçlerinin hızlı olarak işe koşulmasında çok etkili olamamaktalar. Çünkü tanılama sürecinde kaybedilen zaman belki de çocuğun eğitim hayatında ciddi basamakların ertelenmesine neden olmaktadır. Tanılama sürecinin ülkemizde bu kadar uzun sürmesi ya da gerçekten bariz e, yetersizlik grubunda olmayan çocukların hafif düzeyde yetersizlikten etkilenmiş ya da yüksek işlevli otizmden etkilenmiş çocukların ya veyahut Asperger e, tanısı alabilecek durumdaki çocukların tanılama süreçlerinin bu kadar uzun sürmesinin nedeni biyofiziksel yaklaşıma dayalı olarak e, hekim arkadaşlarla sürdürülen değerlendirme süreçlerinde birçok hekimden görüş alınmaya çalışılması, ayrıca alınan görüşlerin karmaşa içermesi, ailenin ne yapacağını bilmemesi, aile ne yapacağını bilir duruma geldiği zaman, yani hani bir şekilde özel eğitim alanına girmeye başladığı zaman bile o ara sürecin çok uzun sürmesi olarak tanımlanabilmektedir. Biyofiziksel model göz ardı edilemez. Herhangi bir şekilde bir yetersizliğin zihinsel, bedensel hiç fark etmiyor, tanılanması sürecinde biyofiziksel modele bir mutlaka dahil olunması gerekmektedir. Alanda çalışırken gördüğümüz temel problemlerden bir tanesi de bu. Down sendromu gibi net tanıların, yani doğuştan sonra hemen ortaya konulabilecek ya da doğum öncesi de e, testlerle ortaya konulabilecek e, yetersizliklerin hemen müdahale edilmesi onların gelişimsel aşamalarda çok hızlı ilerlemeleri açısından çok faydalı olabilmektedir. Ama bir otizmin e, bazı türlerinde veyahut hafif düzeyde yetersizlikten etkilenmişlik durumlarında bu sürecin çok uzaması, bazen de akademik ortama girene kadar çocuğun beklenilmesi, özel öğrenme güçlüğü gibi durumlarda zaman kaybını çok fazla arttırmaktadır. Bu süreçte bizim ailelere olan tavsiyemiz genel olarak değerlendirmeyi biyofiziksel modele göre hekim arkadaşlarla yaparken bu arada gelişimsel değerlendirme ya da herhangi bir şekilde özel eğitimcilerin yapacağı bir değerlendirmeye de başvurmaları belki de sağaltımı çok hızlı bir şekilde başlatmaları ve çocuğun zamanının kaybolmaması açısından önem arz etmektedir. Şöyle çalışmalarımız olabilmekte. Misal olarak çocuk ilkokul birinci sınıfa gelmiş, ilkokul birinci sınıfa gelene kadar çocuğun bağlam dışı konuşmaları veyahut da göstermiş olduğu üstün özellikler bir şekilde okul öncesi dönemde o çocuğun üstün özelliği olarak kabul edilmiş, hatta çok fazla da pekiştirilmiş olabilmekte.
Fakat birinci sınıfta akademik ortamla karşılaşınca ya da sosyal ortam içerisinde, sınıfın sosyal ortamı içerisinde bazı kurallar içerisinde davranması gerekliliği ortaya çıkınca çocuğun problemi, sosyal ortam içerisindeki problemi daha belirgin hale geldiğinde birinci sınıfa başlanıldıktan sonra çare arama yoluna gidilmektedir. Bu da o çocuk için ciddi bir zaman kaybı olarak nitelenmektedir. Eğer özel eğitim uygulamalarına okul öncesi dönemde doğru tanılar ya da doğru tespitlerle başlanılmış olsaydı ilkokul birinci sınıfa çok daha uygun bir şekilde hazır olabilecekti o bireyler. Bunun gibi daha üst sınıflarda karşılaştığımız akademik problemler yaşadığında çocukların daha üst sınıflarda ortaya çıkmasından kaynaklanan bu problemlerle ilgili çözümlerin de gecikmesini gördüğümüz olaylar çok fazla olabilmektedir. Bugünkü tavsiyemiz size biraz önce söylediğim gibi herhangi bir yetersizlik ya da herhangi bir norm dışı gelişim gösterdiğine inandığınız zaman çocuğunuzun bir şekilde tanılama süreçlerinde değerlendirmeyi ya da tanılamayı birkaç yerden destek alarak yapmanızı ve en doğru sonuca ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. İyi günler.